Şafak.
Efendim?
Sen benim için uykusuzluğun diğer adısın kardeşim. Ne zaman kurgum olsa ertesi gün seninle çekim yapıyoruz.
Ya zaten
Sen de benim için beklemenin diğer adısın. Ha, akü takviyesi var.
Oğlum senin arabadan mı çekiyorlar?
Ha evet.
<laughs> Haberi yok değil mi?
Oğlum CRX'i aldım alalı bununla bir kere mi ne çıktım dışarı sadece.
Ha.
Aslında bugünün olayı o ama gel gösterelim, CRX'i gösterelim.
şimdi CRX'e bakalım. Ne mekan?
Sinan Koç ilk defa görüyor.
Efsane mekan, ikili araba koyarsın buraya.
Biraz öne koyuyorum ki başka kimse gelmesin. Cihaz bu. Bu da muhtemelen zaten Civic projesinin son videosu olacak.
Ya şu kaput harika ya.
<laughs> Sinan Koç bir heyecanlı atsın, ben konuşurum. Al, al.
Fitilleri mitilleri değiştireceğim.
Her şey değişecek arabanın ya. Daha çok işi var.
Restorasyon.
Aynen.
Ya şu onların su borusu egzozlara da hastayım ya.
Şey ya, bizim eski evin sobasıyla aynı.
Buna bir Oz Ultra Legara falan 15 inç. Evet.
Bence böyle çok tatlı ya.
Bunlar bayağı değerli ha. Kapaklar 800 liraya falan gidiyor yani.
Hayır, kapağın dursun da.
Bunları emekliye ayırırım. Köşeye koyarım.
İyi bir jant.
Var bir hayalimiz. Oturayım mı sen?
Mügen de olur. Oh, bununla gazlaması ne zevklidir ha.
İnanılmaz yürüyor, inanılmaz.
Burak abininki Type R gibi yürüyor.
Abi bunu almaya şeyle gittik işte. VTEC Turbo Sedan'la gittik. İzmir otobanında bir yürüyelim dedik. Ayırdı yani.
Vay be.
Şu an Civic'ten hızlı şu haliyle bile.
130 beygir.
136 mı ne? Öyle bir şey. D16 A9 işte.
Ya buna işte böyle bir ciğerli 2-3 sara sara. Bizim bir arkadaş EG kasa sedan Kıbrıs'ta arabasını vermişti bize satalım diye. Bir ay bizde kaldı araba. 8000 dönüyordu.
Bu da şey 7250 Redline, 7800 de cutoff da daha da gider.
<laughs> Tabii. Aynen. Tamam işte. Bunun daha güçsüzüydü o. Yani direkt şu an böyle açıp böyle mesela bak. Açıp kapayacaksın K20 gelecek.
<laughs>
Böyle. Çünkü düzen bu yani. Çok güzel ya. Derli toplu.
Aynen aynen, tertemiz. Yağımız da iyi.
Yağı da iyi.
Aynen. Evet, Sinan Koç arabamı bozdu. Tanusu yakma projesi başlatıldı.
Sinan Koç yağ çubuğunu nasıl kırdı?
Kırıyor vallahi, kırıyor şu an.
<laughs> Evet Şafak Bey, asıl konumuza gelelim.
Asıl konumuza gelelim. Şimdi bu gördüğünüz güzellik hala elimizde. Canımız, ciğerimiz. KZKG. Ötekinin adı da Aibo. Bu arada tanıştırayım.
Ayıp o.
Bu arkadaşın 5. bölümünde jantlarımızı değiştireceğiz. Lastikler de değişecek. Tabii ki nerede? Bu güzel kardeşimize kavuşmamıza yardımcı olan ay ışığında. Göbeğim yok, göbeğim.
Aa evet Nora.
Göbeğim düştü. Tamam.
Ben sana vermiştim bir tane benim dız koleksiyonundan. Bu arada göster dız koleksiyonunu.
Dız koleksiyon demişken bu da dız koleksiyonundan. Batu'dan dızladım.
Evet.
Okan abimizin hediyesidir.
Okan abi bana yolladı.
Oo. İyiymiş.
Birazcık bol geldi dedi zaten yollayınca. Bol gelebilir, bir bak dene bakalım dedi. Bol oldu.
Ben aldım direkt.
Ben de Şafak kardeşime verdim.
Senden bir de madalya dızladık zaten. Daha doğrusu o senin dız koleksiyonundan bana hediye geldi.
Evet. Evet. Çok kıymetli bir parçadır. Eli beli <laughs> şakası bir yana özenle sergilediğim parçalardan biridir. Sana feda olsun.
Canımsın sen benim.
Vay be.
Seni böyle böyle diyorsun, beklediğimi unutuyorum.
Gerçek Hondacı.
Hadi bakayım yine.
<laughs> Hadi gene sevimliliğimle yırttım.
Hadi gene iyisin. Aynen. Bu arada anahtarlığımız da senden hediye. Petrotings abimizden.
Aa, evet.
Çünkü Honda demek Senna demek. Onun da gelişiminde Senna'nın etkisi varmış bu arada. CRX'in.
Aa, bilmiyordum.
Çok az. Çok az.
Vay be.
NSX kadar olmasa da.
Kıyısından.
Kıyısından. Var mı bir NSX'imiz bir gün? Alıyor muyuz? Tamam. Bak para onda işte.
<laughs>
Bu arada gitmeden Lafium Spell çocukların hediyesi. Bunu da sizinle beraber aracımıza takalım. Çok güzel. Bakın şurada QR kodu var. Buradan direkt sizi Hababam sınıfı müziğine atıyor.
Göster bir daha. Oğlum öyle değil. Hiç makyaj videosu çeken kız izlemedin mi? Böyle elini arkasına koyacaksın.
İzlemedim. Ha şu mu?
Evet, netlesin diye.
Peki. Bir de Body Ekrem severiz.
<laughs> Yalnız çok güzel kokuyor ha.
Koku bayağı iyi. Ya çocuklar şu inovasyonlarına bayıldım ben. Müzikle beraber gelmesi.
Evet.
O zaman ay ışığında görüşürüz.
Evet, geldik.
Evet. Geldik. Veysel abimiz de geldi. Ne haber abi, nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, heyecanlıyız. Aslında ya, araba kadar bekledim jantı da. Geldi, anca gelebildim. Jantın gelmesini bekledik. Evet, jant geldi. Bir buçuk aydır falan hazır bekliyor herhalde öyle.
Her şey hazır. Buçuk aydır hazır.
O zaman abi içeri geçelim.
Şöyle içeri geçelim isterseniz. Bir kayıt açacağız araç için.
Bunlar da bildiğiniz klasik servis mevzuları. İlk arabayı alırken de almışlardı hatırlarsanız.
Özledin mi?
Tabii.
Her zaman yapıyoruz.
Ruhsat alalım.
Al bakalım. Ne dikkatimi çekti biliyor musun?
Ne dikkatini çekti?
Her bölümde benim araba gözüküyor. İlk defa benim arabanın gözükmediği bölüm bu olacak. Yavrum o da öksüz kalmasın. Şöyle kenara şuraya bir fotoğrafını koyayım mı?
Koy. Ama arkasından koy.
Koydum mu?
Çünkü benim görebildiğim tek yer stop lambaları ya hani. Geçemiyoruz ya.
Oy. <laughs> O zaman şu yeni jantlarını bir göster bize.
Gösterelim bak arkada. Çok güzel duruyorlar be oğlum.
Dur biraz gerilim yapayım.
Göstersene lan, uzatma. Kapakta da blurladın zaten.
Benim böyle gerginliklerimi biliyorsun.
Boş gerginlikler, şu güzelliklerle değişelim artık, hadi göster.
Gösteriyor.
İlginç şekilde bak 17'likler çok küçük görünüyor. Şurada aracın üstünde. Bunlar da çok büyük duruyor. Bakalım nasıl oturacaklar oraya. Ölçüler arasında da çok fark yok bu arada. O 235 45 17, bu 235 40 18. 1.9 milim daha yüksek bu totalde. Yani o da sürüşüme çok etki etmeyecektir. Bakacağız, göreceğiz.
Ha bu arada Şafak Bey, spoileriniz nerede?
Ha.
Herkes bizim İzmir videosuna yazmış. Şafak'ın spoileri nerede?
Evet.
Şafak abinin spoileri nerede?
Söktüm. Çünkü çok titreme yapıyor. Ben de gerginliğini çekmek istemedim açıkçası. Söktüm. İsteyen varsa alabilir spoiler'i.
Kaça bırakıyorsun?
Şafak Soysal 7 koduyla gelenler. <laughs> Yaparız canım bir şey. Ayıp ediyorsunuz. Zaten yukarı kaydıramıyorum.
At bir yukarı kaydır at ya.
Benim boyum yetmiyor. Motor 1'in yetiyor da onu da benden yapmazlar.
Bak şimdi bak detaya bak. Bak hiç bozma. Böyle dön arabana. Bak şimdi. Bak şimdi bu detayı bir göreceğim. Yaptım. Şovumu yaptım.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Görürsün. Ben bu jantı da seviyorum bu arada.
Ya bu jant da güzel. Şimdi buna kışlık da alacağız. Şu canlarım da yazlık lastiklerle devam edecekler. Goodyear Eagle Sport. Sever misin Batu? Sen Eagle F1 Asymmetric 5 kullanıyorsun.
Asimetrik 5 kullanıyorum.
Hala o setlerle misin lan?
Hala.
Sana helal olsun ya.
Körfez'de 70 döndüm. 70 tur döndüm.
Körfez'de onun içinden geçtin. Biz geçmedik.
Sol ön, evet ben geçtim.
Sonra sen bayağı güzel gittin ama orada ha o gün.
Siz hakikaten zarar vermediniz.
50 tur attın lan.
Sol ön.
<laughs>
Kardeşim bizde böyle tepe tepe.
Enduransçı Batu. O lastiklere geçebilirim belki.
Sol öndeydi işte. Sağ arkaya aldım.
Çaprazı yaptım.
Tabii çapraz yaptım. Fena değil.
Buradan da Özge'ye selam olsun. Orada yaptırmışsındır kesin. Mirsan Oto. Ben de sana mesaj veriyorum. Bana kış lastiği bul. 17'ye. Bu işin kralı, daha doğrusu kraliçesi sensin. Bijon seslerine doğru gidelim gel.
Gel. Bak bak bir Sinan Koç klasiği.
Şu
Hemen gene sağına soluna kafayı sokup bakmadan olmaz.
taklalı mı hocam araba?
Ben de Alfa'da AT kullanıyorum. AT'ler gayet iyi, ısırması, dayanıklılığı. Adam elektronik süspansiyonlu araba kullanıyor. Kaç kilo tahmin edeyim mi?
Tahmin et bakalım.
18 kilo gelir. Jant lastik birlikte 18 gelir.
Havasıyla beraber olabilir.
Dur bir de bakayım. 18.
Bence o kadar yok.
Var.
Var mı?
Var.
Ben 16 diyorum. Evet, merak ettiğim bir konu bu eski jantlar mı, yeni jantlar mı daha ağır ya da hafif? Benim tahminim şunlar 16 kilo falan gelir. Bundan da hafiftir diyorum. Bakacağız o zaman. Bakalım. Sizce hangisi daha hafif, hangisi daha ağır?
Videoyu durdurup yorum yazsınlar.
Heyecanla bekliyoruz bakalım. 21.7 ağırmış be. Jant lastik.
Külçe.
18'ler daha hafif diyorsun.
Bence daha hafifler. Ama 16 değildir. Şu an değiştiriyorum.
Hadi bakalım.
Daha ağırdır muhtemelen. Evet.
Vay be.
0.7 kilo fark ediyor. Ama dönen ağırlık olduğu için
Daha kötü.
1,5'la çarp 1 kilo falan. Ortalama 1 kilo ağırlaştırdık dönen ağırlığımızı. Artık bütün yol tutuşu bitti. Proje de burada bitmiştir.
Geçme.
<laughs> Ben gidiyorum.
Görünüşe değer, jantlar çok güzel.
Beklediğimden daha güzel durdu. Bu arabaya yapılan her işlem, bak her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Beklediğimden daha güzel duruyor. <laughs> Niye böyle?
Bilmiyorum, spoiler'e de öyle demiştik. Şu an kendisini <laughs> görebiliyor musun?
O senin şahsi problemlerinle alakalı.
Ama jantlar güzel. Jantlar güzel. Bir kere jantları, bak bunları tercih etmemin sebebi, şimdi fiyat da konuşalım biraz. Bu arkadaşların jant lastik seti bana 7500 liraya geldi. Ben de çok isterdim bir OZ, NK falan takmak ama onların sadece jantı 14-15 bin lira. Bunun üstüne bir de lastiği koyuyorsun, arada 10 bin lira fark var. Yani bundan iki tane set alırım, ondan bir tane alabilirim. Ben de isterdim jant hafifletmeyi. Siz de orada tartıda o 21'den sonra 18 mi nasıl olur demeyi ama imkanlar buna el veriyor. Ben beklediğim kadar ağırlık fark etmedi. Hafifler diye düşünüyordum. Olsun. Benim kabul edebileceğim bir ölçüde. Güzel de bir tarzı var, şekli var. Bunların bir de turuncu şeritlisi vardı. Test aracında da vardı, hatırlarsın.
Hatırlıyorum.
Onu beğenmiyordum. Böyle çok daha güzel bence. Adam kendi videosunu izliyor ya.
Hı?
Adam kendi videosunu izliyor.
Oldu mu reis? Beğendin mi?
Olmuş güzel.
Yok, video değil, jant.
Jant çok iyi.
<laughs>
Bir ama spacer'la falan tam böyle şeyde muhteşem durur.
Dışarı mı gelsin diyorsun biraz?
Hafif dışarı gelse muhteşem durur.
Göster bakayım.
Şuradan şöyle. Çok az yüksek. Çok az. Birazcık basabiliriz sanki. Çünkü bak yani 4 küsür.
E tabi yay da istiyor.
Kardeşim hemen pres, soğuk pres.
Pres? Ha evet. Tabii. Sizin öneriniz üzerine.
Tabi tabi.
Sen.
Sinan Koç çok önerir. Direkt diyor zaten.
Tabi aynen.
Fabrikadan çıkan yayı arabayı çıkarmadan kes diyor adam.
Kes diyor.
Doğrusu o değil mi hocam?
Tabii ki.
Videoda da söylemiştin tabii.
Aynen. 2-3 bakla en az.
Tabii en az onları kesiyorsun, sonra yetmiyor. Bir de onları sıcak soğuk keyfine göre.
Yol tutuşu arttırmak için sen onu bilmezsin. O yayın spiral formunu bozuyorsun. Eğip büküyorsun.
Tabii.
Araba daha iyi yol tutuyor.
Tabii. Sonra bir de bak mesela bu Honda milyon dolarlar, eurolar harcamış. Milyar yenler harcamış. Araba yapmış. Kamberi yok bu arabanın. 5 para etmez. 5 para etmez. Çöp.
Ya.
Bunlar bilmiyor bu işi. Bir de araba yapıyorlar. Yok Japonya'nın en büyük... Yalan.
Püh, tükür, yürü git.
Püh.
Evet, rotumuz da yapıldı. Artık her şey hazır. Yeni 18 jantlarımızla mutlu ve bayağı şık olduk. Şık. Ben çok sevdim. Beklediğimden güzel durdu. Batu, katılıyorum kesinlikle. Bizim yaptığımız her şey beklediğimizden güzel duruyor. Ama sonra söküyoruz da bunu sökmem. Bunu sevdim. Dediğim gibi kışlık lastiklerime geçeceğim. Şimdilik bu eski setlerimi ay ışığında bırakacağım. Onlara bakımı da geldi neredeyse zaten. 1000 kilometreye bakımı var. Onlara geldiğimde kışlık lastiklerim, tekrar eski jantlarıma döneceğim bir 2-3 ay. Ardından uzunca bir süre bu güzel 18'lerle takılacağız. Ben de size şimdilik veda ediyorum bu videodan. 5. bölümümüz de böyleydi. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum. Bay bay. Bitti mi? Bitmedi. Bir de blow-off'u değiştirdik Dump Valve'le. Forge Motorsport, Mirsan Oto, Özge ve Bora'ya teşekkürler. Buyurun. En iyisi biz bunu hakkıyla yapalım. Dur.
Evet. Bir de giderken.
Azıcık geliyor.
İnce ince tükürüyor gazlarken. Yükte daha iyidir.